İstanbul Büyük Büyükşehir Belediyesi ile birlikte düzenlenen ve imza altına alınacak bu mutabakatın ana teması kadınların yasal haklarının öğren- öğrenmeleri, bilinçlendirilmeleri ve hukuki destek sunulmasıdır. İstanbul Barosu kadınlara yasal haklarını anlatmak, dava açmak isteyen ve maddi durumu elverişli olmayan kadınlara avukat atanabilmesi için Baro Adli Yardım Bürosu'na yönlendirmek üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul Aile Danışmanlık ve Eğitim Merkezi'nde hukuki destek verecektir. Öncelikle Ümraniye, Gazi Osman Paşa ve Esenyurt ilçelerinde Adli Yardım Bürosu ve Kadın Hakları Merkezimiz bu desteği sunacaktır. Adli yardımın amacı, bireylerin hak arama özgürlüklerinin önündeki engelleri aşmak ve hak arama özgürlüğünün kullanımında eşitliği sağlamaktır. Kadınların adalete erişebilmesi için adli yardım ile sunulan avukatlık hizmetlerinden yararlandırılması ve hak arayışında eşit imkanlar sunulması son derece önemlidir. Aile içi şiddete maruz kalan kadın ve çocuklara sunulan hukuki danışmanlık ve avukatlık hizmetinin çoğu zaman farklı uzmanlık alanlarındaki yardımlar ile de desteklenmesi gerekir. Bu ihtiyaçlar göz ardı edilmeksizin sunulan her bir farklı desteğin ve yardımın kadınlar açısından maksimum faydaya ulaşması bu desteklerin ancak kurumsal işbirliği içerisinde olmasıyla mümkündür. Baromuzun daha fazla ihtiyaç sahibi kadına hukuki destek sunma yönündeki amacı bugün Büyükşehir Belediyesi ile kurumsal organizasyon ve işbirliği ile de gerçekleşmiş olacaktır. Bugün afetten altı Şubat'taki depremden, depremde hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz, yaralılara acil şifa diliyoruz. Aynı zamanda kadınlarımızın bu afetin e, yaralarının sarılmasında son derece önemli bir yerleri olduğunu biliyoruz. E, bu anlamda kadınların afet sonrasında da şiddete uğrama ihtimallerinin daha da fazla arttığı gerçeğini de dikkate alarak bu yöndeki çalışmaların, hukuki desteğin ve kurumsal işbirliklerinin önemini bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum İstanbul Barosu adına.
Evet, çok teşekkürler.
Sizleri e, bu güzel mekanda ağırlamaktan çok e, gurur duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Kıymetli e, Baro Başkanımızı ve e, İstanbul Barosu'nun çok değerli e, yöneticilerini e, elbette ki ekibimizle birlikte hem de böylesi mühim bir konuda e, buluşmak ve bir mutabakat metnine e, imza atmak birlikte e, çok güçlü bir işbirliği anlamına geliyor. Zira e, İstanbul Barosu e, dünyanın en önemli e, hukukçu e, birliği diyebiliriz, avukatların e, birliği diyebiliriz. Hem sayısal anlamda hem verdikleri hizmet ölçeğinde ve yaşadıkları zorluklar noktasında. E, ama biz İstanbul'umuzun her konusuna e, titiz bir yaklaşım içerisindeyiz ve bu titizliği bu kentin gerçek sahibi olan yaşayanlarıyla, kurumlarıyla ve kuruluşlarıyla birlikte yapmanın da e, her daim keyfini hissetmek istiyoruz. Çünkü İstanbul'un e, ve Türkiye'mizin en büyük hazinesi insanı. E, insanın e, bir hazineye dönüşmesi için de e, mümkün olan en rasyonel metodun ortak akıl olduğunu ve işbirliği olduğunu bilen bir yönetimiz. Bu aynı zamanda e, demokrasinin de gücü anlamına gelir. E, İ B B kadın kavramı e, mühim kavramlarımızdan bir tanesi. E, bazı e, konuları bir özne haline getirdiğimiz andan itibaren mercekte büyüyor ve e, bizim her hattında ama kurumsalımızda ama sahada ama yaşamın içerisinde her hattında daha e, önemli bir e, seviyeye erişiyor. Kadın meselesi de bunlardan e, bir tanesi. Zira ülkemizde kadının hak ettiği ortamı yaşaması, kadının toplumdaki yeri hak ettiği noktaya erişmesini sağlamak aslında toplumun da hak ettiği yere kavuşması anlamına geliyor. Bunun da çok net tarifi var. Eşitlik, yani eşit olma meselesi ama iş yaşamında, ama sosyal yaşamda ve diğer hususlarda. Ama kadının bu yöndeki gelişiminin yanı sıra yaşadığı zorlukları giderme konusu da önemli bir mesele. Bugün cinsiyet eşitsizliği konusunda yüz yıl geçmesine rağmen Cumhuriyetimizin kuruluşunun üstünden halen istediğimiz seviyede olmamamız üzücü. üzücü. Kaldı ki Cumhuriyetimiz aslında bu konuda önemli sınavlar vermiş. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının e, tanınması e, gibi. E, ama e, dünyanın önünde atılan bu adımlardan sonra dünyanın gerisine düşmek e, bizleri e, çok sorumlu bir yere e, taşıyor. O bakımdan e, biz bugün çözeceğimiz her kadına dair sorun ülkemizin e, daha çağdaş, daha demokratik seviyeye, daha eşitlikçi bir e, yaşama evrilmesinin adımları olacaktır. Kadına yönelik şiddet ve cinayet vakaları ülkemizin acı bir gerçeği. Buna son vermenin yolu elbette ki başta zihniyetin değişimi ama sonrasında da hukukun en doğru şekilde işletilmesinden geçiyor. E, tabii İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma gibi kararların e, ve talihsizliklerin kadına e, yönelik şiddete dair mücadelede elimizi zayıflattığını da biliyoruz. Son günlerde yaşanan gelişmeler ışığında hatırlatmak isterim ki temel hakları bir siyasi pazarlığın meselesi haline getirmenin, hele hele kadınla ilgili bir takım temel hakların bir siyasi pazarlık şeklinde yirmi birinci yüzyılda, iki bin yirmi üç yılında ülkemizde e, tartışılmasını e, şiddetle kınıyorum. E, böylesi bir aklın, böylesi bir yaklaşımın hiçbirimizin evinin kapısını bile çalma cesareti olamaz. Bırakın memleketin bir meselesi e, olmasını. E, Türkiye'de tabii e, bir değişime ihtiyaç var. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlam bir biçimde sağlanmasına dönük bir dönemeçe ihtiyacı var. Bu dönemeç, bu dönüm noktası ancak siyasi değişimle mümkün. Önümüzdeki takvimin bu anlamda da özellikle kadınlarımız tarafından değerlendirilmesi önemli. İstanbul Barosu ile burada imzalanacak olan mutabakat metni halihazırda yaptığımız işbirliklerini daha da genişleteceğine inanıyorum. Kadına yönelik şiddete karşı ortak mücadelemizi, kurumsal dayanışmamızı daha da güçlendirecek ve büyütecek. Bu ses toplumda da karşılık bulacaktır diye düşünüyorum. İ B B kadın çatısı altında az önce de ifade ettiğim gibi kadınların sosyal hayata katılımlarını arttırmaya yönelik neredeyse üç yüz altmış derece kurumun her noktasında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu sadece işte şu anda bu masada oturan genel sekreter yardımcımız ya da bu birimin başındaki daire başkanımız ya da çalışma arkadaşlarımızın hattında değil, kurumumuzun hangi alanda, hangi hususa dönük bir işi, eylemi ya da bir programı var ise mutlak orada cinsiyet eşitliği, mutlak orada kadının E, toplumdaki yeri e, ya da e, temsili e, önemli. E, bazı hususları e, özenli bir biçimde takip ettiğimi buradan tekrar ifade etmek isterim. E, bütüncül hizmeti biz sunar isek ve örnek uygulamaları toplumda paylaşır isek bu hem İstanbul'da daha e, önemli bir yere e, kavuşacağını biliyoruz. Bunun etkisinin de bütün ülkemize yayılacağını biliyoruz. E, amacımız burada tabii kadınların kentsel hizmetlere erişimini, kamusal alana katılımını arttırarak özellikle siyasal, ekonomik, sosyal ve kültürel alanlarda e, güçlenmesini sağlamak, yereldeki toplumsal cinsiyet eşitliğini de e, mutlaka dünyanın e, en e, özel noktalarına taşımak. E, bu kadın vizyonumuzun, İ B B kadın vizyonumuzun e, önemli bir e, tarifi diyebilirim. Az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi ilk etapta Esenyurt, Gazi Osman Paşa, Ümraniye olmak üzere üç İ B B Kadın Merkezi'nde kadınlara yönelik ücretsiz hukuki danışmanlık hizmeti sunulacak. İhtiyaç halinde tabii ki bunun sayısını arttırmayı arzu ediyoruz. Kadın destek hattı üzerinden alınan başvurularda hukuki danışmanlık sunulan merkezlerimize yönlendirilerek oradaki uzmanlarla buluşması sağlanacak. İstanbul Baromuz merkez başına bir nöbetçi avukat ve ihtiyaç halinde yönlendirilmek üzere bir baro personelini görevlendirmeyi bu mutabakat metninde bize sunuyor. Bu çok önemli bir katkı. İleride bunun ihtiyaç halinde kapsamının genişlemesini diliyoruz. Ama ihtiyaç olmamasını da diliyoruz açıkçası. İhtiyacın olmadığı seviyeye geliş, gelip bu tarz merkezlerin azalmasını da hani diliyoruz. Bunu da farklı bir temenni olarak dile getirmek istiyorum. Dedim ya, zihniyet değişimi bu kısmı önemli. Kadınların başta haklarının farkında olması meselesi önemli. E, hukuki açıdan bilinçlenmesi toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle mücadele açısından bize çok önemli bir e, katkı sunacak ve avantajlı hale getirecek e, kurumlarımızı. Tekrar bu işbirliği için emeği geçen hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki yönetici arkadaşlarıma, hem İstanbul Barosu e, başta başkanımız olmak üzere bütün e, yönetici arkadaşlarımıza e, teşekkür ediyorum. Umuyorum sorunları azaltan ve hem şehrimizin hem ülkemizin bu anlamda çağdaş seviyesine, çağdaş seviyeye gelmesini sağlayan çalışmalardan birisi olur. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Başarılar.
Siz de hepinize.
Güzel bir çalışma olsun.